Hocam dediler, eğer kabul ediyorsan dediler, e, biz seni hiç adli tıpa götürmeyelim dediler. Yani kokain çıktığını kabul etmiyorsan dediler, yani suçu kabul etmiyorsan adli tıpa götüreceğiz dediler. Ya dedim ben suyum bile, menba suyu içerim ben dedim. Hayatımda kokain kullanmış adam değilim dedim yani. Deli miyim ben kokain içeyim dedim yani. Zehir, öyle zehir kullanayım. Götürün adli tıpa, tabii hiçbir şey yok dedim yani. Göreceksiniz dedim. Gittik adli tıpa, beş mikrogram bölü mililitre. Yani en yüksek dozda yetmiş iki saat sonra kanımda kokain çıktı. Yani normalde kokain yirmi dört saatte kandan atılıyor. Hiç kalmıyor, sıfırlanıyor yirmi dört saatte. Ben yetmiş iki saatten beri emniyetteyim. Kanımda en yüksek dozda beş mikrogram mililitre kokain çıktı. Yani beş mikrogram mililitrenin üzerinde diyor yani. Yani çok yüksek dozda. Yani sıfır olması lazım normalde. Hiç kalmaması gerekiyor. Tabii. Ee, öyle deyince artık olayın çapını anladık yani, adamlar artık aşmış adamlar <laughs> yani öyle bir sorunları yok. Sonra e, hakimin karşısına çıktık. Hakim dedi ki ben dedi hayatım dedi de ona, bu yirmi yıllık hakimim dedi. on altı kişiyle dedi evde arama yapıldığını, polis araması yapıldığını ilk defa görüyorum dedi. Bir de dedi girer girmez dedi bu ne yetenek böyle ya dedi. Daha ilk üç dakikada bulmuşsunuz dedi. Elinizden kovmuş gibi dedi. Bu nasıl oluyor böyle dedi. Girdiniz hemen buldunuz öyle mi dedi böyle. Ama acayip sesini yükseltti. Bütün millet sus. O, o, e, komiser falan da böyle önün, başını önüne eğdi böyle. Elini bağla bağladı. Acayip gergin bir ortam oldu. Bir gazeteci de böyle bir sivri çıkış yaptı. Böyle saygısız bir üslup kullandı. Hemen onu orada tutukladı hakim. <laughs> Seni tutukluyoruz dedi. <laughs> Hakaret etti. <laughs> Tutukladı. Sonra araya adamlar geldi. Yani tutuklama kararını kaldırdı sonra hakim. <laughs> Ee, sanığın ifadesi samimi dedi e, benim konuşmama. İfa, samimi olduğu anlaşılıyor ifadesi dedi. Efendim dedim ben üç gün önce bildirdim bana komplo yapılacağını. Her yerde bildirdim dedim. Faksta açıkladım yani. Suyun bile dedim, menba suyunun bile en iyisini içerim ben. Zehir niye alayım dedim. Öyle bir şey yapmam ben dedim. Ee, o zaman dedi adli tıbba gönderelim dedi. Ee,